Selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bugünkü videomda sizlere Wifi yani modem şifresi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim açmayı unutmayın ve bana da destek olmuş olursunuz. Ve ayrıyeten yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmında Discord Instagram adresime bana açıklama kısmındaki linklerden ulaşarak bana sorularınızı oradan da sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ekran kaydımı size vereyim. Bakın şimdi arkadaşlar öncelikle Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Ardından bakın bu kısma 192 yani 168 1.1 görmüş olduğunuz gibi kodumuz çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle göstereyim tekrardan. 192.168 1.1 aynı şekilde bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben az önce videodan önce buraya girdiğim için bu kodu bana gösterdi. Tekrar girmeme izin verdi. Şimdi siz de arkadaşlar tekrardan böyle teker teker böyle başa çıkanları tıklamayacaksınız. Şu gibi örnek göstereyim. 192.168 1.1 yazmış ama çubuk şeklinde bırakmış. Normal sayı şeklinde yazacaksınız. Sonra giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra bakın görmüş olduğunuz gibi beni böyle bir bölüme attı. Bakın bu 192 168 1.1 bütün modemlerde geçerlidir arkadaşlar. Bu kodu kullanıyorsunuz. Bakın ondan sonra <clears throat> sizin kullandığınız internet hattı üzerinden hangi hatsa artık o hatta göre giriş yapıyorsunuz. Benim hattım arkadaşlar Türk Telekom. Bir de şöyle söyleyeyim. Yani bu kod hangi modem olursa olsun 192.168 1.1 kodu bütün modemler için geçerlidir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın geldikten sonra burada kullanıcı adı bölümümüz var. Kullanıcı adı kısmına arkadaşlar admin yazıyoruz. Küçük harflerle. Hepsi küçük olacak. Aynı şekilde kullanıcı adının yanındaki olan şifre bölümüne de admin yazıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde. Ondan sonra tekrardan oturum aç diyoruz. Ve arkadaşlar benim oturumum açıldı görmüş olduğunuz gibi. Bakın önüme bir sürü ayar, gelişmiş, wireless, araçlar, durum ve yardım geldi. Şimdi buradan modemim hakkındaki bütün bilgilerimi kontrol edebiliyorum. Ne olursa olsun. MAC adresine kadar, her şeyine kadar kontrol edebiliyorsunuz kendi modeminizi. Buradan arkadaşlar biz gelişmiş ayarlara gireceğiz. Pardon, wireless'a gireceğiz. Wireless'a girdikten sonra arkadaşlar bakın burada SSID listesi var. Şimdi buna bir kere basıyorum. Ardından benim modemimin ismi çıkan kısma basıyorum. Zaten alt kısım ayrılıyor. Bende bu farklı, şu anki üst model modemlerde farklılık gösterebilir. Buradan git diyorum arkadaşlar. Bakın git dedikten sonra burada sağ tarafta benim modemimin adı görünüyor. Buradan ismi değiştirebilirim ya da gizleyebilirim. İşte buradan bütün ayarlamalarını yapabilirim arkadaşlar. Ondan sonra aslında şifreyi değiştireceğimiz kısım güvenlik kısmı. Güvenlik kısmına basıyorum. Bakın burada bir sürü bölüm açıldı. İsterseniz modeminizi şifresiz yapabilirsiniz. İsterseniz kabloluyla eşdeğer gizliliği ayarlayabilirsiniz. Ya da Wifi korumalı erişim yani şifre korumalı erişim haline de getirebilirsiniz.
Arkadaşlar biz buradan bakın görmüş olduğunuz gibi parola yazıyor. Ben zaten şu an bu kısımları sansürledim. Sadece parola kısmını görebilirsiniz. Parola kısmının altında benim şifrem yazıyor. O şifreyi arkadaşlar değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra uygula butonum var. Uygula butonuna bastıktan sonra arkadaşlar şifrem, bir de ayrıyeten de isminizi değiştirdikten sonra uygula diyorsunuz. Şifreyi değiştirdiniz. Uygula deyip bitiriyorsunuz. Bitirdikten sonra tekrardan burada oturumu kapat deyip bundan sonra işleminizi bitirmiş oluyorsunuz. Ve şifreniz bu şeyden değiştirdikten sonra bütün cihazlardan çıkış yapacaktır arkadaşlar. Televizyon, işte bilgisayarınız normal Ethernet kablosu bağlıysa değişmez. Wifi girişimli olan telefonlarınız artık bilgisayarınız ya da televizyonunuz, tabletiniz şifreye bütün cihazlardan çıkış yapacaktır. Ha diyelim ki telefondan bunu yaptınız. Telefondan da arkadaşlar şu an ben değiştirdiğiniz telefondan da çıkış yapıyor. Tekrardan siz bağlantı kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi yolla da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır arkadaşlar. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Sesim biraz düşüktü. Biraz <clears throat> kısılmış sesim. Kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.